Selamünaleyküm gençler. Kanka yenge güzelmiş. Yengen güzel kardeşim, tabii güzel. Yengen o senin. Yengen yengen.
Oğlum o senin yengen yengen.
Oğlum çok tatlı chat ya. Chat ben bunu istiyorum ya. Bizim niye beğendiğini öğrenip oradan yolumuza bakalım diyorum ben.
E Yaşar kardeşim bu işlerin virtüözüdür.
Evet evet.
beş yüz tane karıyla buluşmuş adamdır.
Bence evet aynen öyle.
Aynen öyle.
Bence dediğimi
Doğru.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Tamam. Burcumuz ne? En sikişken burç hangisi abi?
Kanka kesinlikle boğa.
Dur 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 dur. Haç aldım ben. Vuracağım şimdi onu kutsalı. Siz merak etmeyin. Vereceğim onu kutsalı şimdi.
Gördüm kızı, dayanamadım. Aldım elime kutsal suyu. Verdim kutsalı, verdim kutsalı. Bir sağdan veriyorum, bir soldan veriyorum. Arada da haç çıkarttım. Sersemlettim pezevengi. Pat! İnci gibi aldım kızı. Ter.
Show yourself lan.
Kanka Ozan öyle bir içiyorsun ki böyle şey gibi amına kodumun hayatı der gibi. <laughs> Harbiden öyle bir sigara içişi yok amına koyayım.
Amına kodumun hayatı.
Baksana be. Tam kaymakama benziyor değil mi kanka?
Abi bir şey değil mi? Ben bu kıza aşık oldum.
Benim çok hoşuma gitti.
Ben bu kıza aşık oldum.
Enes teşekkür ederim kardeşim host attığın için.
Çocuk kendini hostlamış kanka bizim kanala.
Enes bu botu hostlamış kanka.
Selamünaleyküm gençler.
Aleyküm selam.
Atak mı dedi?
Evet.
Aa geç. Aktivite sıfır.
Seven. Dondurucu soğuk var. Başka ne var bu arada?
Yarak var Gürkan, yer misin? Lan küfür etme.
Yazı. Ruh telsizi.
Ruh telsizi var.
Yazıyla.
Ananı sikim oğlum, takipçi geldi, ödüm bokuma karıştı amına koyayım ya. Steven. Steven, I'm scared please.
Tamam.
Peki yaşarım, sen söyle. Ne seçelim?
Kanka <laughs> ellerini kullanmadan bir şey ye.
Bence sarmaz.
Anca funny.
Bence sarmaz. Dört parça giysi çıkartılır mı?
Cüz...
Çıkarır mı?
Chat ne diyorsun ya?
Çıkra.
üç ne olur abi, on üç yıldır bu halde. <laughs>
Tamam ya, bir çıkaralım kardeşim ya.
Çıkra. Başlıyor muyuz? O zaman başlayalım abi. Hafiften. Şuradan söylüyorum bu arada. Oyunla ilgili başlangıçta söylüyorum. Başlangıçta söylüyorum. Diyorum ki bugün abi, bugün bu kararların hepsi ama hepsi abi tamamen gerçekçi verilecek. Gidip de yalan böyle yok ben bu karıyı sikmek için böyle yalanlar söylemeyeceğim. Normalde nasıl yalanlar söylüyorsam öyle yalanlar söyleyeceğim abi.
Bruh.
Biz istediğimizi alamadık.
Devam ki.
Seks.
Chat biz bunu istiyoruz ya. Selamünaleyküm gençler.